Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyza.
Ben Mustafa.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar squishy yapacağız. Ben daha önceden yapmıştım. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım, böyle yapmıştım, böyle el salı bir tane yapmıştım.
Hüptürüklü de var.
Bir de böyle yapmıştım.
Bu çok güzel.
Bir de kareli yaptım.
Arkadaşlar pamuklarımız burada epey bir var.
Bu kadar.
Hüp, hüptürüğü ben yapacağım.
İki tane höptürük poşeti.
Beyza da bundan yapacak.
Tavuk şeyini ben yapacağım. Bant, makas, pamuk ve gerekli malzemelerimiz lazım.
Başlayalım. Ben direkt başlayayım.
Başlayalım. İlk olarak böyle ortadan büküyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle bir dakika bunları çekeyim.
Ben direkt pamuğu dolduruyorum.
Sonra şöyle yarıdan katlayarak bantlıyoruz arkasını.
Türk bayrağı da var yerli.
Şu şekilde. Hani ya. <laughs> Bant.
Çubuk yok mu oğlum?
Ne yapacağım?
İçine bastıracağım da.
E, elinle bastırdı.
Elim çok uzun sanki. B T S'den Jimin'in eli küçücük. Senin sevdiğinin.
Ben bantlayayım hemen. Oy. Şey diyormuşum, Jimin beni dur, duy buradan. <laughs>
O sanki Türk.
Koreli bir arkadaşım da var. Buradan ona selam söylüyorum.
TikTok'taki.
İsmi çok değişik bir şey söyleyemiyorum. Çok uzun ismi var. Bu arada masaya yapıştırıyorum bantı.
Şu an TikTok'taki abinin ismi cümle gibi. Onunki gibi de.
<laughs> Ya güldürme beni, tamam. Yaren de gülüyorsun. Evet, şu şekilde altını ve şöyle altını ve arkasını bantladım. İçine pamuk dolduruyoruz. Hmm.
Ben daha yarısını <laughs> bu kadar aldırdım.
Arkadaşlar bugün iki tane video çekeceğim.
İkisi de benle. Bir de Yaren'le olacak diğer video.
Aynen.
Bir de benim videolarımı izlemeyi unutmayın. Mustafa Ketin'in.
Linkini bırakamıyorum.
<laughs> Evet. Çünkü tabletten yapıyor. Tablet bir de.
Gerçi tabletten de oluyordu. Hayır, telefonla çekiyoruz arkadaşlar videoları.
Arkadaşlar senin bu arada yorum bırakamıyorlar sana. Yorumların kapalı.
Evet. Nasıl açacağım?
Benim nasıl açık bilmiyorum. Ben hiçbir düzenleme yapmıyorum. Direkt başlık ve açıklamaya koyuyorum.
<laughs> Ben de. Evet arkadaşlar, benimki hazır şu şekilde.
Atıyorum.
Arkadaşlar bu arada nasıl şey neydi? Neydi lan?
Squishy mi?
Yok.
Arkadaşlar bir dakika. Squishy'mi şöyle tanıtayım.
Nasıl montaj yapıldığını benim kanalıma gidip oradan yorumlar ne olur yazın çünkü bilmiyoruz.
Abim biliyordu abi ne yaptır.
Abim bil, bil o bilgisayardan yapıyor. Ben Batuhan abi gelince ona diyeceğim.
Şöyle arkasını da bantlıyorum. O kadar bantlamayı unutmuşum.
Dur bacım paramla GoPro alacağım.
Evet şu şekilde.
Oha direkt yaptım.
Şimdi bunu yapacağım. Yardım ediyorum bu arada.
Ben daha bir tane yapamadım. Belki benim de böyle daha bitmedi ama. Bize biraz sıkıştırarak yapmak ki güzel olsun. Bir büyük pamuk bitti.
Videoda çok gözüküyor ama aslında az var.
Aynen. Hı. Bunların muzlusu falan da çıksa güzel.
Var ki.
Yok ki.
Var.
Muzlu.
Var. Ben kolalısını çıkartacağım. <laughs> Yok yok. Çikolatalısı da güzel olabilirdi belki.
Uy.
Benim oldu. Mustafa bir saate yapamadı. Ben beş dakikaya yaptım. Şu şekilde. Şöyle ilk önden bantla, önden bantlayıp arkaya atıyoruz. Şu şekilde. Yaptın mı? Makas nerede?
Evet arkadaşlar benimki böyle oldu. Bantları da keseceğim.
Benimki de böyle oldu. Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu durduruyorum. Arkadaşlar e, şimdilik videoyu kapatıyoruz. Part ikiyi çekeceğiz.
Arkadaşlar durun.
Sen onları. İlk ben sesi çıkarayım.
Bunlar da en güzelleri bunlar oldu bence.
Bence bu.
Bakın sıkıyorsunuz geri şişiyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar bu arada TikTok'tan bunun çekilişini yapıyoruz. Gelmeyi unutmayın.
Ama şakadan. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet. <laughs>
Bay bay.
Bak burada boşluk falan var. Bay bay.
Görüşürüz. <laughs>